Demek zor biliyorum Jesse ama.
Ya her günde bir televizyon açık olmasın. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Ya beni bir elli abone yaparsanız çok sevinirim. Bir de benim ana sayfadaki yazım biraz hep sallanıyor ya. Ah, bu boktan mı olmalı ya?
Serhat gel.
Tamam.
Açayım mı kızım bak?
Arkadaşlar durun bir saniye.
Al sakla. Al elimi arkasında sakla. Al açayım kızım. Oo.
<laughs>
Açtım.
Aha!
Hadi ver bunu da açayım mı?
Gofret diyorum, kusura bakmayın. Hı. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yakışır arkadaşlarını bitireceğiz. Yani ikincisini. Yani üçüncüsü de çıkmış diyorlar ama doğru değil mi bilmiyorum. Hop. Da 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 da. Bak şu internet bayağı bir kötü ha. Lan. Ne oluyor? Ha. Ya arkadaşlar ya. Ama neyse Roblox değil de. Hmm. Bir tane oyun var. İşte bu oyunu oynayacağız. <clears throat> Dur lan kardeşim, Lollipop'u nereden buldu? Zaten kardeşim de gofret var. Ben de on yedi gofretten bir parça aldım. Ee, anne. Bana da lollipop yok mu?
Bir tane sen iki tane hakkını yedin mi?
Hmm.
Yedin mi iki tane hakkını?
Ya.
Sen sen iki tane hakkını yedin mi?
Hı hı.
Aa, o da Tuana'nın.
Arkadaşlarımla da bölüştüm.
Ha?
Bir de arkadaşlarımla bölüştüm.
E tamam o da Tuana'nın.
Öf tamam ya. Arkadaşlar şimdi bu oyunu yüklemenizi, yüklemenizi tavsiye ederim. Ee, bak bu oyun çok güzel ama reklamlı.
Baya güzel olmasına rağmen neden reklamı yapıyorsunuz be? Aman neyse. Bak. Bak bu oyun böyle. Ben bayağı bir prolaştım. O yüzden böyle. Ya bayağı bir kasıyor ama ya. Hop şöyle kıralım şunları. Heh. Ben bir kişi. Bak işte buna bakmayın. Buna bakmayın. Buna bakmayın. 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 Hop, hop. Hop. Hop şöyle kır. Kır, kır, kır.
Anne ısırdı.
Ha? Hı hı. Hı. Hı hı hı. Bak. Hiçbir yere bakmayın. Sadece kanatlara bakın. Hı. Ya bugün de bayağı bir yedim ya. Bu ne? Hmm. Ya bayağı bir kasıyor oyun.
Aha çok proyum. Böyle şeyler de var. Şimdi bunları koyuyoruz. Aha aha. Bir yerini bile çıkartınca direkt her yeri paramparça oluyor. Ya ben neden bunu izliyorum? Ben neden bunu gösteriyorum ki ya? Hem de çok da reklam çıkıyor. <laughs> Şu oyun bir kasmasa biri... Oh! Tam da onu söyleyecektim.
Ama bana yardım ederseniz yapacağım. Bana yardım etmezseniz akşama baba gelir beni işim. Ya oyuncakları mesela toplayın, evi yatağınızı toplayın.
Lan Keltoş Serhat.
Hı.
Gel lan bana yardım et.
Hayır.
Arkadaşınızın doğum gününe gitmek istiyorsanız saat dörtte hazır olmanız lazım.
Keltoş Serhat bana bak. Şimdi biz Berat abinin doğum gününe gitmek istiyor muyuz?
Evet abi, videodayım, biraz sessiz ol.
Kapat videoyu istersen şimdilik çünkü sana özel bir şey söylemeliyim.
Yok ya, arkadaşlarım da değil misin?
Hayır hayır. Özel bir şey bu, kapat. Bu ciddiyim, çok özel.
Ya neden böyle bir karakter çıktıysa?
Ben ne bileyim. Söylüyorum artık, kapat.
Söyle söyle ya. Ne olacak ki?
Arkadaşlar özel bir şey söyleyeceğim için Serhat'ın videoyu kapatması gerekiyor. Herkesten çok özür dilerim. Söyledikten sonra Serhat videoyu tekrardan başlayabilir.
Evet arkadaşlar. Öyle maalesef. Ben nasıl bitireceğimi bilmiyorum.